Maliyet fiyatı 3 lira olan 1 litre meyve suyu %6 zararla satılırsa bu meyve suyunun 10 litre satışından kaç lira zarar edilir? Litresi 3 lira ise 10 litresi 30 TL'dir. 30 TL'nin %6'sı ne kadar zarar ediyor? 18 bölü 6'dan 1.8 TL zarar edilir. Bir ürün X TL'ye satılırsa %20 kar, Y liraya satılırsa %60 zarar ediliyor. Ürünün maliyetine 100 TL dersek X lira %20 karla satış fiyatıymış, yani 120 liradır. Y lirada %60 zararla satış fiyatıymış. O zaman Y de 40 TL'dir. 100 liradan %60 zarar ederseniz 40 kalır. X, Y'nin kaç katıdır demiş. 120 40'ın 3 katıdır. KDV dahil etiket fiyatı oluşturulan bir mağazada %18 KDV'li bir malın satış fiyatı 1180 TL ise KDV'si kaç TL'dir? Arkadaşlar maliyetine 100x diyelim. Artı %18 KDV 18x ile bu ne olacak? 118x olacak. Bu kaça eşitmiş? 1180 TL'ye. Bize KDV tutarını yani 18x'i soruyor size. 118x 1180 ise 118'e sadeleştiğinizde x 10 çıkar. Size 18x'i soruyordu. 18x de 180 tutar. Demek ki bu malın KDV tutarı 180 TL'ymiş. Yıllık enflasyon oranının %20 olduğu bir ülkede memur maaşlarına %17 zam yapılıyor. Şimdi bir ürünün fiyatı 100 lira olsun. Bir de memur maaşı 100 lira olsun. Ürün fiyatı yıllık enflasyon oranı %20 ise 20 lira artar. %20 artacak çünkü. 120 lira olur. Memur maaşı da %17 zam yapıldığına göre 17 artar. 117 olur. Kaybı 100 liraya 100 liraydı başlangıçta. Şimdi 120'ye 117 oldu. Burada 3 TL'lik bir kaybı var. Bu 3 TL'lik kayıp maaşın yüzde kaçına denk geliyor bakalım. 120'nin yüzde kaçı 3 TL'dir. 120'de 3 ise yüzde kaçtır? Orantı kurabilirsiniz. 120x eşittir 300, x eşittir 2,5 TL olur. Reel kaybı %2,5'tur. %30 zararla satılan bir kazağın satışından 18 lira zarar edildiğine göre. Demek ki %30'u 18 liraymış. Kazağın maliyeti yani %100'ü kaç liradır? 30x eşittir 18 çarpı 100'den 1800, x eşittir 60 TL olur.
Bir tüccar elindeki ürünlerin %30'unu %20 karla, %50'sini %10 zararla satmaktadır. Geri kalan ürünü yüzde kaç karla satarsa tüm satıştan %9 kar elde etmiş olur. Malın tamamına 100 tane ürün diyelim. %30'u 30 üründür. %20 karla satıyor 30 ürünü. %50'sini 50 ürünü %10 zararla satıyor. Geri kalan ürün 20 parça üründür. 20 parça yüzde kaç karla satmalı ki maliyet oranı %9 olsun 100 tane üründen. Şu yüzleri götürebilirsiniz. 30 çarpı 20 600. 50 çarpı 10 eksi 500 artı 20t eşittir 900. Burada kalır 100. 100'ü öbür tarafa atarsak 100 artı 20t eşittir 900. 100'ü atarsak 20t eşittir 800. T eşittir 40 olur. Tüm satıştan %40 kar edilmiş olur. Bir malın etiket fiyatına önce %30 zam yapılıyor. Sonra zamlı fiyat üzerine %40 indirim yapılınca kar zarar durumu ne olur? Etiket fiyatına 100 TL diyelim. %30 zam yapılınca artı 30'dan 130 TL olacak. Sonra 130 üzerinden de etiket zamlı fiyat üzerinden, yani 130 üzerine %40 indirim yapılınca %40'ını bir hesaplayalım. Sıfırları götürelim. 13 çarpı 4 52 lira indirim yapılmış olacak. 130'dan 52 lira indirince 78 lira kalacak. Başlangıca göre %22, bakın 100'den 78'e düşmüşse %22 zarar olmuş olacak. Tek çeşit ürün satan bir satıcı fiyatları %20 azaltırsa satılan ürün sayısı %30 artıyor. Arkadaşlar bu tür sorularda hani bir taraf artıyorken bir taraf azalıyorsa bu tür sorularda, bu kare sorularında, dikdörtgen sorularında da oluyor. Bir kenar uzatıp bir kenar kısaltma sorularında. Ürün sayısına, satılan ürün sayısına 100 tane deyin. Fiyatına da, ürün fiyatına da 100 TL deyin. 100 tane ürün 100 liradan normal şartlarda ne yapar? 100 çarpı 100 10.000 yapar. Şimdi fiyatı %20 azaltırsanız fiyat 80'e düşünce satılan ürün sayısı %30 artıyormuş. Yani 130'a çıkıyormuş. 80 çarpı 130 10.400 olur. Şimdi 10.000'de ne kadar artmış? 400 artmış. Bu yüzdelik artışta sıfırlar götürürseniz %4'lük bir artış olmuş demektir kazanılan parada.
%45 karla satılan bir saatin satışından 72 lira kar elde edildiğine göre demek ki %45'i 72 TL'ymiş. Satış fiyatı kaçtadır? Şimdi %100'ü normal fiyatı, %45 de karını ekleyince %145 olur. Size %145'ini soruyor. Kaçtadır diye. Buradan içler dışlar yapalım. 45x eşittir 145 çarpı 72. Her iki tarafı 45'e bölelim. 72 ile 45 9 ile sadeleşir. Burası 8, burası 5 kalır. 145 ile de 5 sadeleşir. 29 olur. X ne kadar oldu? 29 çarpı 8'den <coughs> 232 TL oldu satış fiyatı. Bir ürün %10 zararla satılmaktadır. Bu ürünün satışından %35 kar elde etmek için etiket fiyatı yüzde kaç artırılmalıdır? %10 zararla satılıyorsa normal fiyatı 100 TL alış fiyatı olsun. %10 zararla satılıyorsa 90 TL olur satış. Satışından %35 kar elde etmek istiyorsak 135 TL'ye satmamız lazım. Şimdi 90 TL'den 135 TL'ye yüzde kaç artırmamız gerekiyor? Ona bakacağız. 90'dan ne kadar artmış bu? Artış 45. 90'da 45 artmışsa yüzde kaç artış yapmıştır? 90x eşittir 4500. Her iki tarafı 90'a böl. X eşittir 450 bölü 9'dan %50 artış yapılıyormuş arkadaşlar. Enflasyonun %60 olduğu bir ülkede memur maaşına %44 zam yapılıyor. Buna göre memurun alım gücü yüzde kaç azalır? Şimdi bir ürünün fiyatı 100 TL'den kaça çıkıyor? %60 ise 160 TL'ye çıkıyor. Memurun maaşı 100 TL'den kaça çıkıyor? %44 zamla 144'e çıkıyor. Ne kadarlık kayıp var? 16 TL'lik bir kayıp var. 160'ta 16 TL'lik kayıp yüzde kaçtır? Onu hesaplayacağız. 160 çarpı x eşittir 1600. 160 ile sadeleştirirsek x eşittir 10. %10 memurun alım gücü azalmış. Etiket fiyatı 64 TL olan bir gömlek indirimli satışlarda 60 TL'ye satılarak maliyet fiyatı üzerinden %10 daha az kar ediliyor. Demek ki o daha az kar 4 TL idi. %10'u 4 TL. Bu gömleğin ilk durumdaki kar oranı yüzde kaçtır? %10'u 4 TL'ymiş. %100'ü kaç TL'dir ona bakacağız. 10x eşittir 4 çarpı 100'den 400.
Sıfır fazla attık. X eşittir 40 TL. Alış fiyatı 40 TL. İlk durumdaki kar oranı ilk durumda 24 TL kardı. 40'ta 24 TL kar ediyorsa yüzdesini hesaplayacağız bunun. 40x eşittir 2400'den x eşittir %60 kar oranı varmış. Alış fiyatı 50 lira olan bir pantolon defol olduğu için 38 liraya satılmıştır. Buna göre bu pantolon satışından yüzde kaç zarar edilmiştir? Arkadaşlar 50'de 12 lira zarar edilmiş. Bakın 50'den 38'e satılmış. Yüzde kaçtır diye soruyor. 50x eşittir 12 çarpı 100 1200. 50 ile sadeleştirirsek x eşittir 24 zarar edilmiş olur. %24 zarardır. Bir iş yerinde çalışan işçilere zam için iki seçenek sunulmuştur. 60 TL'lik zam, %10'luk zam. Bu iş yerinde çalışan Ender'in birinci seçeneği seçmesi karlı olduğuna göre. Demek ki Ender'in maaşına A dersek, Ender'in maaşının %10'u 60 TL'den daha düşük olacağı için bu adamın birinci seçeneği seçmesi karlıymış arkadaşlar. Ender'in maaşının %10'u eğer %10'u 60'tan büyük olsaydı %10'u tercih ederdi. İkinci seçeneği tercih ederdi. Birinci seçenek daha karlı olduğuna göre %10 60'tan küçük. Sadeleştirelim. A bölü 10 60'tan küçükse A 600'den küçük demektir. A 600'den küçükse en büyük tam sayı değeri 599 TL'dir.